저희 국회입니다. 나중에 제가 한번 시찰시켜드리도록 하겠습니다.
Meclis Başkanlığı.
여기는 의장실 쪽.
Dostluk Grubu Başkanımızı biliyorsunuz.
협회장님이시고요.
Abdullah Bey.
여기도 의원님이십니다.
Burası benim ofisim. Sayın Başkan, Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hoş geldiniz. Zat halinizi ve beraberinizdeki heyeti Ankara'da, meclisimizde misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Baş başa görüşmemizde de ifade ettim. Bütün dünyayı etkileyen salgın şartlarında kısmen yavaşlayan parlamenter diplomasinin yeniden canlanması ve yüz yüze görüşebilmek bizleri sevindiriyor. Sayın Başkan, değerli parlamenterler, Kore Cumhuriyeti ile Kore Savaşı'ndaki kardeşlik hukukumuz üzerine inşa edilen ve 2012 senesinde stratejik ortaklık seviyesine yükselttiğimiz dostluk ilişkilerimizin ivme kazanmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. Ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin her alanda daha da geliştirilebilmesi için en yüksek seviyede irade ve önemli bir potansiyel mevcuttur. Bu çerçevede Kore Cumhurbaşkanı Sayın Moon'un geçtiğimiz sene Türkiye'ye yapmayı planladığı ancak Covid-19 salgını sebebiyle ertelenen ziyaretinin en yakın zamanda gerçekleştirilmesini temenni ediyoruz. Parlamentolarımız arasındaki ilişkiler de ikili ilişkilerimizin önemli bir boyutunu teşkil ediyor. Zat halinizin bu ziyaretinin kan kardeşimiz Kore ile dostluk ilişkilerimizin ileriye taşınmasına katkı sağlayacağına canı gönülden inanıyorum. Sayın Başkan, parlamentolarımız arasındaki ilişkileri dostluk gruplarımız ve ilgili komisyonlarımız arasındaki temaslarla ve üyesi bulunduğumuz uluslararası parlamenter işbirliği zeminlerinde zenginleştirebiliriz. Sayın Başkan, bu bağlamda bilhassa pandemi sonrası dönemde parlamenter diplomasi alanındaki işbirliğimizi arttırmak için milletvekili arkadaşlarımızla birlikte gayret sarf etmemizin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ülkelerimiz arasında ciddi bir görüş ayrılığı veya menfaat çatışmasının bulunmaması, Ağırlıklı olarak olumlu unsurlardan oluşan bir gündeme odaklanmamızı mümkün kılmaktadır. Ülkelerimiz arasında başta ticaret, bilim, teknoloji, eğitim, ulaştırma ve müteahhitlik hizmetleri gibi alanlar olmak üzere sağlam bir işbirliği altyapısı bulunmaktadır. Sayın Başkan, böyle bir dönemde ülkemizi ziyaret etmenizi, halklarımız arasında neredeyse duvar ören bu tedbirlerin en kısa zamanda kaldırılması ve sorunun çözülmesi bakımından önemli bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Konuya şahsen müdahaleniz ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin daha da geliştirilmesine, ileriye taşınmasına fayda sağlayacaktır. Sayın Başkan, değerli parlamenter arkadaşlar, ülkemizdeki mega müteahhitlik projelerindeki işbirliğimizden büyük memnuniyet duyuyoruz. En önemli konu başlıklarımızdan biri bu. Dijital dönüşüm sahasında öncü rol oynayan Kore ile işbirliğimizi geliştirmeyi ve ilgili kurumlarımız arasında yakın temas kurulmasını da arzu ediyoruz. Bu çerçevede ülkenizin dijital dönüşüm alanındaki çalışmalarına önemli katkıda bulunan Kore İleri Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nün Türkiye İleri Bilim ve Teknoloji Enstitüsü olarak ülkemizde de açılmasına yönelik bir çalışmayı başlatabileceğimizi düşünüyoruz. Sayın Başkan, ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyor. İstanbul ve Ankara'yı kapsayan programınızın ülkelerimiz ve meclislerimiz arasındaki ilişkileri daha ileriye taşıyacağına inanıyorum.
예, <clears throat> 셴톱 의장님 휴회 중이신데도 불구하고 저희 일행을 맞아주시고 예, 의원님들 이렇게 함께 해주신 데 대해서 깊이 감사드립니다.
Meclis şu an kapalı olduğu halde bizi çok sıcak bir şekilde karşıladığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir de bizim Türkiye ziyaret programı o kadar güzel yaptınız ki çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle orman yangından bir de sel, su baskıdan dolayı zarar gören Türk halkının acısını yürekten paylaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bir de Sayın Meclis Başkanı Şentop'un lider ile Türk halkının bu acısını en kısa sürede sarmabileceğine inanıyorum. Kore Savaşı'nda Türk askerler Kore'nin demokrasi ve özgürlük için savaşmıştı. O fedakarlıklar hiç boş gitmedi. Yani Kore'nin şimdiki bugünkü kalkınması Türk askerlerin fedakarlık olmasaydı olmazdı. Kore asla hiçbir yabancı ülkeye kardeşi ifade kullanmaz. Sadece Türkiye için kardeş ülke diyoruz. Kore ve Türkiye 2012 yılında stratejik ortaklık ilişki kurulduktan sonra her alanda işbirliği artmaktadır. Bu dostluk ilişki daha da geliştirmeyi, bir de ikili ilişkide kalmadan çok taraflı ilişkilerde de bu işbirliği artmasını ümit ediyoruz.
Burası 1961'den itibaren faaliyet. Genel salonumuzun
중앙으로.
Bu gece
준비되어 있어서 너무 주십시오.
Afiyet olsun.
맛있게 드십시오. görüşmek üzere.